Efendim herkes geçinememekten dertli. Şimdi sizi Elazığ'da bir semt pazarına götürüyoruz. Esnaftan müşteriye herkes dertli. Konu yine aynı, sonu gelmeyen zamlar.
Yani SİHA yapan, İHA yapan, bilmem ne yapan, teknolojide bu kadar ilerleyen bir ülke mazotu bilmem kaç liraya alır mı? Domates alamayacak duruma gelir mi vatandaş?
Pazara gitmek artık sadece alışkanlık. Tezgahların önü sadece fiyatlara bakanlarla dolu. Alışveriş yapabilen yok.
Bir gecede mazot 32-33 lira oldu. Yani şu kayısı kayısı köylü bedava versin. Bedava versin. Buraya gelmesi 15 liraya mal olur ya.
Kimse pazar arabasını, dolayısıyla dolabını dolduramıyor. Zamlar her geçen gün bel büküyor.
Yeter yeter, millet öldü. Paraya zam vereceğine bu şeylere zamları durdursun.
Hani Gabar'da günlük 100 bin varil petrol vardı. Ne oldu? Ya günlük 100 bin varil petrol demek bir yılda Türkiye'nin bütçesi demek ya.
Yemeklerin ve kahvaltı sofralarının gözdesi domates bile lüks oldu. Fiyatı katlandıkça katlandı. Bir domates bile bir hafta önce alınan fiyata alınamıyor.
Yani SİHA yapan, İHA yapan, bilmem ne yapan, teknolojide bu kadar ilerleyen bir ülke mazotu bilmem kaç liraya alır mı? Domates alamayacak duruma gelir mi vatandaş?
3 tane domates almak için 10 tane pazarcı gezdim.
Müşteriden esnafa herkes dertli. Esnaf zam yapmayı, müşteri tezgahtan eli boş ayrılmayı istemiyor.
Şu an ben burada oturuyorsam bu işsizliktendir. Normalde ben buradan 2 sene önce pazarda sen benimle röportaj yapamazdın. Yani ben şimdi sana konuşamazdım burada. Çünkü acayip bir kalabalık vardı, acayip bir sirkülasyon vardı, yetiştiremiyorduk böyle.
Olmuyor abi böyle. Geçinemiyor. Vallahi kimse de geçinemiyor. Kim geçiniyorum diyorsa yalan söylüyor.
Bu sene et fiyatlarına da gelen büyük artırımlar mangal keyfini de sekteye uğrattı. Mangallık ürün fiyatları bir yılda %43 ila 227 arasında zamlanınca satışlar %55 düştü. Mangal sevenler kırmızı et almaktan vazgeçmişti. Tavuk kanadını bile zar zor alır hale geldi.
Et istediler, incik tavuk, başka bir şey alacak gücümüz var mı?
Gönlünden geçen çocuklarına kırmızı et yedirmekti. Cebindeki para iki tane tavuğu almaya zar zor yetti. Ona da
2 kilo 300 lira para ödedik. Yani bir hafta sonu bir çoluk çocukla işte böyle piknik bir yere 1000 lira, 1500 lira mal oluyor işte.
Bir senedir daha ben ilk defa geliyorum. Pahalı, iki katı, üç katı.
Oysa bir sene önce pikniğe kırmızı etini alıp gelmişti. 12 ay geçti. Aynı masaya iki tabak tavukla oturdu. Bir sene sonra geldiği pikniğe yaptığı ilk yorumsa pahalı oldu.
2 ayla aldık, 300 tuttu.
Yarı yarıya mı bölüştünüz?
Mecburen.
İki kardeş.
Hafta sonu aileleri bir araya getiren etkinliklerin başında ne var diye size sorsam birçok kişinin cevabı mangal olur. O mangalda ise köfte, tavuk, biber, domates birleşince ayrı bir lezzet oluşur. İşte bu keyfin arasına da enflasyon girdi.
Gün için gitti yani. 1 lirayı gözden çıkarttık. Biliyorsun kıyma kilosu uçuştu altın gibi.
Kasap köfteye altın denmesindeki en büyük etken fiyatı. Çünkü o köfte bir yılda %117 zamlandı. 295 liraya çıktı. Sucuk %123 yükselerek 185 lirayı gördü. Vazgeçilmezlerden vazgeçen mangal sevenler yüzünü tavuk kanadına çevirdi. Ama etiketi gören asıl şoku o zaman yaşadı. Kilo kanat %127,5 zamlanarak 150 liraya yükseldi.
Normal seneler 3-4 defa mangal yapıyorsak bu sene bir iki defa yani en fazla. Kırmızı et alamıyorsun. Duyuyorsun da istediğin şekilde duymuyorsun. <laughs>
O mangalı yakmak için kullanılan kömürün fiyatı da bir yılda 60 liradan 86 liraya çıktı. Izgara teli %68 zamlandı, 3 haneleri aştı.
Artık mangal yakmak ve dışarıda yemek yemek de lüks oldu şu anki devirde.
Mangal yakmanın bedeli yıllık %43 ila 225 oranında arttı. Tüketici geçen sene değil bir önceki ayın fiyatları olsa yeter diyor.
Pahalı her şey. Hani alacak. Yani bunu seçtik, aldık işte hani arkadaşlarla. Öyle yani.
Mangallı piknik yapan bir daha ne zaman pikniğe gideceğini bilmiyor. Ancak bildikleri tek şey var. Ete vereceği tutarın artacağı.